Merhaba arkadaşlar. Rızkım bol olsun, cüzdanımdan param eksik olmasın diyorsanız bununla ilgili bir ritüel vereceğim. Arkadaşlar, bununla ilgili çörek otuna ihtiyacımız var. 41 tane çörek otunu önümüze alıyoruz arkadaşlar. Bunun üzerine bir tane de mıknatıs, yani şu magnetlerin arkasında olan var ya, şu mıknatısı koyuyorsunuz. Bunun üzerine 41 kere Ayetel Kürsi okuyorsunuz. Ardından bir defa Yasin suresi, bir kere Fetih suresi, bir kere de Vakıa suresini okuduktan sonra üflüyorsunuz. Bunu bu şekilde katlıyorsunuz. Yeşil ya da mavi bir kumaştan kese yapıp içine koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu cüzdanınızda saklıyorsunuz. Bu cüzdanınızdan bir yıl boyunca çıkmayacak. Bir yıl sonra değiştirip yenisini yapabilirsiniz. Bütün hayrına olsun.